Kopya çekemediğim için sınavlardan hep orta not aldım. Yengemse beni hileye zorluyor. Oh, çevrim içi oldu. Ama yazmamın bir anlamı yok. Cevap vermiyor ki.
İrmik helvası yapmayı nasıl öğrendin? Annem çok yapardı. Gönder. Gerçekten sevdiğim bir tatlıdır.
Bana da annem öğretti. Dün akşam sana mesaj attım ama...
Meşguldüm. Hafta sonu biraz yoğun geçti. Verilmesi gereken kararlar falan vardı.
Evet, anladım. O kararlar yok mu?
Vermekte zorlandığın kararlar nedir acaba? Yardımcı olabilir miyim?
Teşekkür ederim. Aslında ben... Neyse.
Oh, yardım istemeyecek kadar gururlusun demek.
Yarışmada yardım etmem gereken biri. Aslında hile yapmam gerekiyor. Yemekleri ben yapacağım. Ama ben yarışmıyorum. Yapmak istemiyorum ama herkes sevinecek. Kafam çok karışık.
Demek herkes sevinecek. Peki ya sen?
Evet, belki.
Oh, vicdan azabı çekiyorsun demek. Öyle mi?
Evet.
İyi de vicdan azabını hile yapan çekmeli. Sen sadece yardım ediyorsun. Bir sorun yok bence.
Teşekkür ederim. Harikasın. Gerçekten çok net düşünüyorsun. Bu arada bana hala adını söylemedin. Adın nedir?
Shaurya.
Of, inanamıyorum. Yine çevrim dışı oldu.
Kusura bakma, biraz işim çıktı da üzgünüm.
Ya çok zenginsin ya da gösteriş meraklısı.
Zengin ya da gösteriş meraklısı, o da ne demek?
Aniden çevrim dışı oluyorsun. Zengin ve meşgul biri olmalısın. Ya da işsizsin ama meşgulmüş gibi yapıyorsun.
Gösteriş meraklısı olduğumu düşünebilirsin.
Adın ne bu arada?
Kudret Narı Kralı.
Gerçek adın.
Kusura bakma. Söylememeyi tercih ederim. Yani sosyal medyada gerçek kimliğimi paylaşmıyorum.
Neden ki? Suçlu musun ya da ünlü? Hiç fotoğrafta koymamışsın.
Sen de fotoğraf koymamışsın.
Ha ha, o yüzden beni arkadaşın sanıp istek gönderdin. Ama gerçeği öğrenince hemen sildin.
Kusura bakma. Üniversitede Mira Sharma adında bir arkadaşım vardı da. O yüzden bu tepkiyi verdim.
Mira Sharma annemin adı.
Aa, yani senin adın Mira Sharma değil mi?
Hayır. Ben bu sayfayı anneme adadım.
Senin adın ne peki? Söyler misin?
Eyvah. Kusura bakma. Asıl kimliğimi sosyal medyada ifşa etmiyorum. Ayrıca suçlu veya ünlü değilim.
Mehek, bilgisayar lazım.
2 dakika daha.
Tamam, ben banyoya giriyorum. Çıkana kadar bitir işini.
Peki sana nasıl hitap etmeliyim? Mira Sharma diyemem. O senin annenin adı sonuçta. Değil mi?
Bana MC diyebilirsin.
Kriket oyuncusu MC Dhoni mi?
Evet, evet o.
Mehek, kiminle konuşuyorsun?
<laughs> Hiç kimseyle.
Ne tuhaf kız ama. Hiçbir şey demeden çevrim dışı oldu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.